Bursa'ya günübirlik gezmeye gidilir mi? Tabii ki gidilir. Part iki geldi. Eminönü'nden sekiz otuz deniz otobüsüne biniyoruz. iki saatte Mudanya'dayız. İndiğimiz gibi kahvaltı için Trilye Muhallebicisine gidiyoruz. Burada enerjimizi alıp Mudanya'yı keşfetmeye başlıyoruz. Sahilden yürüyerek Mütareke evine ulaşıyoruz. Müzeyi gezdikten sonra hemen önündeki Kafişat'ta iki Americano içerek meydanı izliyoruz. Eski Girit Mahallesi'nin denize açılan sokaklarında biraz yürüyüp Tahir Paşa Konağı'na gidiyoruz. İçerideki hanımefendinin güzel anlatımıyla konağı gezdikten sonra minibüse binip yirmi dakikalık bir yolculukla Trilya'ya ulaşıyoruz. Taş Mektep, Tabut Ev, Kemerli Kilise ve Dündar Evi'ni gördükten sonra Fatih Camisi'ni ziyaret ediyoruz. Trilye sahili de gezip minibüse binerek Bursa'ya geçiyoruz. Cüneyt'i daha önce deneyip çok beğendiğim Kebapçı Hüseyin Usta'ya götürüyorum. Buradan yeşil pideli köfteye geçiyoruz ve bol soslu nefis bir pideli köfte yiyoruz. Üzerine Pilavcı Engin Usta'nın meşhur süt helvasını yiyoruz ve kahve içmek için Irgandı Köprüsü'nün altındaki Mahsan Kafe'ye gidiyoruz. Buradan otogara geçip yirmi bir kırk beş Sabiha Gökçen otobüsüne binerek gezimizi bitiriyoruz.